Herkese merhaba. Bugün sizlerle Elbasan tavanın tarifini paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz un, yoğurt, kuzu eti, yumurta, tereyağı, karabiber, pul biber, tuz ve suya ihtiyacımız var. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. Tavamızı ocağımıza aldık. Tavamızın ısınmasının ardından yarım kilo kuzu etimizi ilave ediyoruz. Kuşbaşı olarak doğrattık biz. Şimdi öncelikle etlerimizi güzelce kavuracağız. Etler rengini biraz değiştirdikten sonra içerisine bir adet yemeklik olarak doğradığımız soğanlarımızı ekliyoruz. Ve etlerimizle beraber soğanlarımızı da kavurmaya devam edeceğiz. Şimdi soğanlarımız da kavrulduktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı ölçüsündeki tereyağımızı ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi yağımız da eridikten sonra içerisine 1 çay bardağı ölçüsündeki sıcak suyumu ilave edip tekrardan kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Ocağımıza tenceremizi aldık. 1 su bardağı ölçüsündeki yoğurdumuz, 1 su bardağı ölçüsündeki unumuz. Bunları ocağımıza aldık. Şimdi daha yakmadık ocağımızın altını. Önce güzelce bir onları harmanlıyoruz. Şimdi içerisine yavaş yavaş et suyumuzu ilave ediyorum. Ve muhallebi kıvamına gelinceye kadar güzelce karıştıracağım. Bu etimizin sosunu hazırlıyoruz böylelikle. Et suyumuzun ölçüsünü de siz kendiniz karar verebilirsiniz. Kıvamını ayarlayıncaya kadar. Yani şu anda biz daha bir su bardağı kadar ekledik. Şimdi etlerimiz yumuşadı. İçerisine tuz, karabiber ve pul biber ilave edeceğim baharat olarak. Ardından güzelce karıştıralım. Şimdi muhallebi kıvamına da geldi. 2 su bardağı ölçüsünde et suyu kullandık biz. Göz göz oldu. Kıvamı da yerinde. Şimdi ocağımızın altını kapatacağız. Şimdi etlerimiz güzelce pişti. Fırın kabımızın içerisine alıyoruz. Muhallebimiz soğudu. İçerisine 2 adet yumurtamızı ilave edip şimdi blenderdan geçireceğiz. Şimdi etlerimizin üzerine hazırlamış olduğumuz sosumuzu ilave ediyoruz. Ardından 200 derecelik ısıdaki fırınımıza vereceğiz. Üzeri kızarana kadar pişecek. Elbasan tavamızı fırından çıkardık. Üzeri güzelce kızardı. Şimdi dilimleyerek servise hazır hale getireceğiz. Umarım sizler de tarifimizi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.